Peki dua ve olumlu düşünce kalıpları dediğimizde neyi kastediyoruz? Dua bizleri olumlu düşünmeye yönlendirir. Olumlu, olumlu, pozitif düşünce diyorlar bunu. Pozitif, olumlu düşünceye yönlendirir. Mesela biz en güzel olumlu düşünceyi biraz evvel de kendini iyileştirici güçleri ifade etmiştim. Rabbena atina duasında hissediyoruz namazda. Diyoruz ki Rabbimize, Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar. Rabbim bize dünyada da iyilik, güzellik ver, ahirette de iyilik, güzellik ver. Bizi ateş azabından koru. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Rabbim beni, annem, babamı, bütün inananlara hesap günde bağışla. Bir evladın, bir öğrencinin anne babasına, hocasına yapacağı en güzel dua. Rabbi ic'alni mukimes salate min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua diye namazı bitirirken dua ediyoruz. Rabbim bizleri namaza dosdoğru devam edenlerden kıl. Bizlerin namazdaki ahlak hissedenlerden, yaşayanlardan kıl. Ve dualarımızı kabul buyur. Şimdi Rabbena duaların en başına döndüğümüz zaman, insanda olumlu düşünce kalıplarını oluşturan bu en önemli dualara döndüğümüz zaman şunu görüyoruz ki, hep biz kendimiz için, neslimiz için, insanlık ailesi için, inananlar için iyilik diliyoruz, güzellik diliyoruz. Her durum ve şartta, şartsız bir şekilde.